Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B'den Türkiye'ye F on altı karşı NATO üyeliği mesajı, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği onaylanmazsa. İsveç'in başkenti Stockholm'deki Türkiye Büyükelçiliği yakınlarında Kur'an yakılmasıyla büyüyen kriz sürerken, A B'den çok dikkat çeken bir Türkiye açıklaması geldi. İsveç'teki Türkiye Büyükelçiliği yakınlarında aşırı sağcı siyasetçi Rasmus Paludan'ın Kur'an-ı Kerim yakması, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine onayını zora sokarken A B D'den Türkiye'ye gözdağı niteliğinde bir açıklama geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsveç, Müslümanların dini inancına saygı gösteremiyorsa bizden NATO konusunda herhangi bir destek göremeyecek demişti. Ardından da Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasındaki üçlü mekanizma toplantısı süresiz olarak iptal edilmişti. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price ise İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üye olmaya hazır olduğunu söyleyerek, bu olayın arkasındaki kişilerin NATO'yu zayıflatmak ve Avrupalı müttefiklerimiz ve partnerleri arasında kasten sorun çıkarmak istediğini düşünüyoruz diye konuşmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'li sözcü farklı konuştu. Nuland'ın Türkiye'ye gözdağı niteliğindeki bu açıklamaları A B D Dışişleri Bakanlığı'nın günlük basın briefinginde de gündeme geldi. Sözcü yardımcısı Vedant Patel, Kongrede F on altı satışına muhalefet sürerken Nuland'ın sözlerinin Ankara tarafından dostça bir öneri olarak yorumlanmasının nasıl beklendiği sorusuna, bugünkü oturumu izlemediğini ancak genel olarak yürütmenin, Başkanı Joe Biden'ın ve bakanlığın F on altılar konusunda çok net olduğu yanıtını verdi. Patel, Türkiye'nin önemli bir NATO müttefiki olduğu ve NATO sistemi içerisinde güvenlik operasyonelliği konusunda desteğimizin devam edeceği konusunda net olduk. Bu iki konu, yani F on altılar ile İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya kabulü, birbirinden ayrı olmaya devam edecek, herhangi bir karşılıklılık söz konusu değil ifadelerini kullandı.